Bayramın dördüncü gününden herkese merhaba arkadaşlar. İnşallah sağlıklı, huzur dolu bir bayram geçirmişsinizdir. Bu bayram biraz mesafeyi koruduğumuz, sarılmaktan, tokalaşmaktan çekindiğimiz, misafirleri hatta maskelerle karşıladığımız bir bayram oldu. İnşallah önümüzdeki bayram daha farklı olur. Bizim alıştığımız geleneklerimize uygun bir bayram olur. Rabbim tekrarlarını göstersin inşallah. Bu hastalığı atlattığımız bir bayram geçiririz önümüzdeki dönemlerde inşallah. Şimdi bu bayramda biraz ağır atlatmış olabiliriz. Kurban Bayramı'nda bizim geleneksel olarak işte biraz eti fazla kaçırıyoruz, rahatsızlıklar duyabiliyoruz, kilo almış olabiliyoruz. Bunları atlatmak için, hatta normal zamanda da işte birkaç kilo fazlam var nasıl çabuk atlatırım diye düşünüyorsanız bizim beslenme uzmanımız Ayşe Merve Sarı'nın bize vermiş olduğu bir detoks çorbamız var. Ben o detoks çorbasını sizlerle de bugün kendim için hazırlıyordum, ailem için hazırlıyordum. Sizlere de bu tarifi paylaşmak istedim arkadaşlar. Malzememizde neler var ondan bahsedeyim. Ama gerçekten çok faydalı bir çorba. Bu çorbayı öğlen ve akşam öğünlerinizin yerine içerseniz haftada 2, 2,5 hatta 3 kiloya yakın verebilirsiniz. Eğer farklı et türleri günlük protein almadığınız takdirde bu çorbayla dediğim gibi sabah kahvaltınızı normal yapın. Börekler, çörekler olmadan tabii ki, eğer bir kilo verme isteğiniz varsa veya kurbanda işte biraz fazla kaçırdım, kalori çok yüksek oldu diye düşünüyorsanız bu çorbayı öğlen ve akşam büyük bir kase içerek haftada bir hafta devam edersiniz. Bir haftanın sonunda 2,5-3 kiloya yakın kilo vermiş oluyorsunuz. Ayrıca vücudunuz da toksinlerden arınmış oluyor. Bizim beslenme uzmanımızın Ayşe hocamızın ısrarla tavsiye ettiği bir çorba. Hatta bir de detoks çayımız var. O da ödem attırıyor. Onun da tarifini bir ara sizlerle paylaşacağım. Bu biraz sulu melemen kıvamında oluyor arkadaşlar. Ama seveceğinizi düşündüğüm bir çorba. Ben çok seviyorum. Bunu içtiğiniz zaman farkı siz de göreceksiniz. Hatta yorumlarda da deneyip belirtirseniz çok mutlu olurum. Malzememizde neler var? Bunu isterseniz çoğaltabilirsiniz de. Ben 3-4 kişiye yetecek kadar bir çorba ama eğer gün sadece kendiniz için yapacaksanız da 2 gün üst üste bu çorbayı çok rahat bir şekilde içebilirsiniz. 3 tane domatesimiz var. Orta boy domatesimiz var arkadaşlar. 2 tane kuru soğanımız var. Bunu bir tane büyük boy diyeyim. Büyük boy bir soğan da yapabilirsiniz. 3'te 1 demet dereotumuz var. Bir o kadar da benim şimdi maydanozum yok. Evde olmadığı için koyamadım çekime. Siz 3'te 1 demette maydanoz muhakkak ilave edin.
3 tane sivri biber kullanıyorum. Seviyorsanız artırabilirsiniz bunu. Acı kullanabilirsiniz. Acılı olduğu zaman bağırsakları da çok güzel çalıştırıyor. Çok faydası oluyor. 4-5 diş sarımsağımız var. Sarımsağı da yine sevdiğiniz şekilde. Bunların hepsinin oranını domates hariç, domatesi bol tutmanızı öneririm. Domates hariç hepsini isteğe göre artırabilir veya azaltabilirsiniz. Bir tane de kapya biberimiz var. Bolca karabiber koyuyorum ben. Bir tatlı kaşığı, hatta bir yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Yani acıyı sevmenize bağlı tamamen. Ne kadar çok karabiber koyarsanız o kadar etkili oluyor arkadaşlar. Tekrarlayayım malzeme listesini. 3 tane domates, bunu 4'e 5'e de çıkarabilirsiniz. 2 tane soğan, bunu boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz büyük boy bir tane soğan veya 2-3 tane de soğan doğrayabilirsiniz. 3'te 1 demet, demetin 3'te 1'i kadar dereotu ve maydanoz, 3-4 tane sivri biber, bir tane veya 2 tane kapya biber. Malzemeleri tamamen isteğinize, sevdiğiniz damak tadınıza göre ayarlıyorsunuz. 5-6 diş de sarımsak koyuyoruz. Buna ilave olarak bakliyat olarak da bir çay bardağını tam doldurmuyoruz gördüğünüz gibi. Yarımdan biraz fazla, bir parmak eksik, hatta bir çay parmağında, bir çay bardağından bir parmak eksik kırmızı mercimek koyuyoruz. Kırmızı mercimek yerine eğer seviyorsanız kara buğday da kullanabilirsiniz. Veya bulgur da kullanabilirsiniz. Bakliyat olarak bağırsakları çalıştırması açısından bakliyat olarak bunları kullanmanızı önerebilirim. Ama dediğim gibi bu tarif tamamen bizim beslenme uzmanımız Ayşe Hanım'ın, Ayşe Merve Sarı'nın tarifi. Şimdi bunları arkadaşlar, domateslerin kabuklarını soyuyoruz. Ben o aşamalarla sizi sıkmamak için hızlı gitmeye çalışacağım. Domateslerin kabuklarını soyuyoruz. Soğanların da aynı şekilde. Bunları rastgele canınızın istediği şekilde doğruyorsunuz. Sarımsakları isterseniz doğrayın, isterseniz rendeleyin. Hepsini bir tencereye alıyoruz. Üzerine de geçecek kadar 1 litre örneğin su koyuyoruz. Suyu koyduktan sonra kaynamaya bırakıyoruz. Tüm malzemeleri tencereye aldıktan sonra arkadaşlar yağ ilave etmiyoruz. Arzu ettiğiniz kadar tuz ilave ediyorsunuz sadece. Ocakta kaynamaya bırakıyorsunuz. Tüm sebzeler eriyene kadar yarım saat kadar bu karışımı kaynatıyoruz. Suyunu kontrol ederek bir yarım saat kadar arkadaşlar kaynadı. Artık hepsi yumuşadı. Şöyle göstereyim. Bütün sebzeler gördüğünüz gibi yumuşadılar iyice.
Ama suyunu kontrol edelim arada bir. Biraz kıvamlı olsun ki rondodan geçirdiğimizde lapalaşmasın, bebek maması kıvamında olmasın, biraz daha sulu olsun. İsterseniz bunu bu şekilde de tüketebilirsiniz. Biraz soğutun. Sıcak tüketirseniz daha iyi. İsterseniz rondodan geçirerek tüketebilirsiniz. Ben şimdi rondodan geçireceğim ve servis aşamasında sizlere göstereceğim. Ben blenderdan geçiriyorum arkadaşlar. Bu sesi size duyurmamak için burayı keseceğim. Siz isterseniz rondodan, elinizde ne varsa rondo veya blenderdan geçirin. Daha sonrasında yine geliyorum. Evet, çorbamız hazır. Blenderdan geçirdim. Büyük bir kase gördüğünüz gibi bu kaseden öğlen ve akşam böyle dolu dolu bir kase içerseniz, hatta iki kaseye bile çıkarabilirsiniz. Öneriyor beslenme uzmanları. Bunun yanında da arkadaşlar bolca bir salata yiyebilirsiniz. Veyahut da şöyle göstereyim. 2-3 kaşık kadar yoğurt, yani küçük bir kase bu aslında, böyle büyük göründüğüne bakmayın. 2-3 kaşık kadar yoğurt, yoğurdun içine biraz da metabolizmamızı hızlandıralım. Ne koyuyoruz? Şöyle bir çay kaşığı kadar pul biber ve birkaç damla da limon sıkıyoruz. Yanında da bunu yiyoruz. Bunu bir hafta boyunca arkadaşlar sadece öğlen ve akşam yemeklerinizi olarak, öğün olarak yerseniz, yanında da bir dilim çavdar veya tam buğday ekmeği olursa haftada 2-2,5 kilo kadar rahatlıkla kilo veriyorsunuz. İnşallah çorbanın tadını da seversiniz. Ben çok seviyorum. Mesela bu malzemelerle yapmış olduğum çorbayla 2-3 gün, hatta 2 gün bunu içebilirim. 2 gün sonra tekrar yapacağım. 2 gün boyunca bunu içeceğim. Bir haftada bunu devam ettireceğim arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Ne kadar rahatladığınızı göreceksiniz. Hepinize hayırlı günler, hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.